Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif T V kanalına hoş geldiniz. Bugün disko topumuz gelmiş.
Ve,
Ve bu kutu açılımı yapıyoruz.
videomuza hepiniz Ve şimdi lafı uzatmadan
hoş geldiniz. Ve bu, bunu açacağız videomuza geçelim. Ve arkadaşlar Enes Malik açıyor. Vay. beş metre. Enes ışıklarına bak.
Bak ar- arkadaşlar size de içinden bir göstereyim kutusunu.
Işıklarına bak dışından bir.
Arkadaşlar.
Oo, çok iyi. Kumandası da var.
Üç. Biz bakıyoruz arkadaşlar, ses sürpriz olacak. üç, iki ve üç ve boom.
Vay, çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ve arkadaşlar şimdi kablolarını da çıkartalım. Başka bir şey var mı? Bir de U S B'si de var.
Kumandası var. U S B'si de mi var?
Evet. Şimdi bir denemesi için.
Vay!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an gerçekten çok iyi. Yukarıya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. <gasps> Vay! Arkadaşlar bakın, şunun kendisine bakarsanız gerçekten çok iyi. Bir de U S B takalım. U S B'nin kendine ait bir de şarkıları varmış arkadaşlar. O zaman bu şarkıları da bir deneyelim. U S B'yi getir Enes Malik. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi izleyip beğenenlere çok teşekkürler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bol bol like'larınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.